Kolay kurulumu, hem elektrikle hem de tüple çalışır olması, multi-cooking sistemiyle iki pişirimi aynı enerjiyle pişirmesi, servis takımlarıyla beklemeden servis yapabilmesi, ısınma, aydınlatma ihtiyaçlarını karşılaması, kolay temizliği için çıkarılabilen pişirme aparatlarıyla Olympus Komple Mutfak hayatınıza dünyanın kolaylığını sunuyor.
Gözleme yapacağız dedik sizlere. Ne kullanacağız gözlememiz için? 1 kilo kadar, öyle değil mi usta?
Evet.
Yufkamız var, bir paket 1 kilo yufka, 2 adet domates, 3 adet biber, kaşar peyniri, beyaz peyniri ve bir tutam da maydanoz kullanacağız gözleme için. Yani hem sebzeli hem de peynirli olacak.
Peynirli olacak.
Biliyorsunuz gözleme yaparken şimdi biz burada her zaman listemizi verirken sizlere diyoruz ki bizim mutfağımızdaki malzeme bu. Ama siz isterseniz yine ne yapabilirsiniz? Bunu çeşitlendirebilirsiniz. Farklı alternatifler kullanabilirsiniz.
Tabii farklı şeyler kullanabilir.
Yine ıspanaklı yapılabilir. Sadece maydanozlu ve yapılabilir.
Patatesli de güzel olur.
Maydanoz ve peynirli, patatesli yapılabilir Tuğba Hanım'ın dediği gibi. Farklı sebzeler seviyorsanız onlardan da yapabilirsiniz.
Lor peynirli de güzel olur.
Hiç fark etmez. Lor peyniri, çökelek.
Evet.
Evet.
Çökelek.
Ya zaten çoğu izleyicilerimiz de hemen hemen biliyordu. O artık onlar kendi zevklerine kalmış. Nasıl isterse öyle bir ayarlama da yapabilir. Ama aslında bol sebzeli yapsak biliyorsunuz sağlığımız için çok iyidir. Bugün biz şöyle hem beyaz peynir hem kaşar peyniri sevgili izleyicilerimiz yapmak istedik. Ben şimdi şöyle malzemeyi hazırlayayım. Geri kalanı Ayşegül Hanım bize hazırlayacak bugün.
Malzeme hazırlanırken ben ayetimizi söyleyeyim mi?
Evet, bu arada ne yapmıştık?
Evet.
Reklamlara gitmeden önce Tuğba Hanım dedi ki eşler arasındaki iletişim sorunlarından, problemlerinden bahsetmiştik ve güzel bir ayet verecekti bizlere.
Evet, evet.
Bol bol okursak inşallah aramızda eşimizle beraber hiçbir problem kalmayacak.
İnşallah. Tabii ki Allah'tan istiyoruz. Bakara suresi 102. ayette. Uzun bir ayettir. Şu anda da Ramazan-ı Şerif'te hemen Kur'an-ı Kerimler mutlaka masanın üzerindedir. Bir açıp bakabilirsek efendim, Bakara suresi 102.
Aynen öyle.
ayette Harut ve Marut'tan bahseder. Harut ve Marut o dönemde yapılan, karı kocanın arasını bozmak için yapılan çok günahtır biliyorsunuz büyü yapmak.
Hı hı.
Bu olaylardan bahseder ve hem zehir hem panzehir bu ayetin içindedir. Yani hani işte hocalara falan çok gitmeye gerek yok. Maalesef gidiyorlar, büyük paralar veriyorlar. Allah'ın izniyle samimi bir kalple Allah'tan isteyerek Bakara suresi 102. ayet ve Ankebut suresi okunursa Allah'ın izniyle negatif bir kişiden kaynaklı negatif etki varsa kalkar.
O zaman şöyle diyelim, hani şüphelendiğimiz bir şey varsa, nazar, işte bana nazar oldu, şu insan bana nazar değdi veya şu insan Allah korusun bana sihir yapmış olabilir ki bu tür şeyler çok yaşanıyor toplumumuzda biliyorsunuz.
Evet. Olabilir. Evet. Nazar dinde var. Allah korusun maalesef. Ama büyü yapanın ne cennette ne cehennemde yeri yoktur. Bunu da hatırlatalım yani.
Evet, büyü ve sihir bozan mı diyelim, iyi gelen daha doğrusu ve nazara da iyi gelen Ankebut suresi ve Bakara suresi kaçıncı ayet dedik?
Evet. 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 Tabii. 102. ayet.
102. ayet.
Evet.
Bakara suresi 102. ayet ve Ankebut suresini okuyacağız.
Mutlaka okuyalım.
İnşallah sorunlara şifa olsun.
Yani bir sorunumuz olmasa bile okuyalım ki hem sevaptır Allah rızası için hem de negatif etkiyi Hani nasıl kurşun geçirmez camlar vardır ya, evet bir kalkan gibi.
Tabii. Evet, bizlere kalkan olsun. Öyle değil mi?
Tabii bizim kişiye özel tavsiyelerimiz de var danışmanlığa gelen. Çünkü bazen eşleriyle çok yanlış konuşuyorlar.
Evet. Şöyle malzememiz hazır.
Eşinin hoşlanmayacağı üslup farklılıkları, birçok iletişim problemi üslup farkından. Mesela beyefendiler geliyor işte eşiyle birlikte diyorlar ki eşim bana çok sert konuşuyor. Ya da hanımefendiler geliyor diyor ki eşim benden yani benden saygısız konuşuyor. Hani bunlar batıyor bir süre sonra insana ve aralarında iletişim duvarı oluşturuyor.
Tabii batmaz mı?
Görünmeyen bir iletişim duvarı. Ve bu şekilde de işte sen bunu niye buraya koydun, bunu niye sağa koydun bile sorun olabiliyor.
Allah korusun.
Yani bunları çözmek için bakın saygı şart. Hani evlilikte en önemli şey birinci sırada saygı, sonra sevgi geliyor. Ben bunu vurguluyorum. Çünkü kişi herkes için kendisi önemlidir. Eşi kendisine saygısızlık ettiği zaman ne kadar severse sevsin kesinlikle bu negatif etkiden etkilenir ve o sevgi de bir süre sonra yok olur.
Alayım ben bunu.
O yüzden saygı şart ve bize en güzel örnek Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki sizin en hayırlınız ailenize en iyi, güzel davranınızdır.
Ya doğru.
Bu ne demektir? En saygılı, en üzmeyen, en eziyet etmeyen. Hani eziyet etmemeli. Çünkü bakıyoruz bazen eşler hani eşine karşı şiddet mümkün değil bizim dinimizde. Yani bir eşe şiddet uygulamasının Müslümanlıkta yeri yoktur.
Tabii çok çok kötü bir şey. Tabii.
Yani dinimizde kesinlikle eşler birbirine Allah'ın emanetidir. Veda hutbesinde de Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam vurguluyor. Kesinlikle bir emanet gibi görülmeli. Sıkıntı varsa çözüme gidilmeli. Yani dayak çözüm değil. Aksine kul hakkına girmektir.
Tabii.
Yani.
Muhakkak dikkat etmek lazım hem eşler arasında bir de şiddet aslında hiç kimseye, hiçbir canlıya yapılmaması lazım.
Evet. Evet, hiçbir şekilde.
Çok güzel bir konu Tuğba Hanım. Çok teşekkür ediyoruz. Devam edeceğiz tabii ki ama şimdi ne yapıyoruz? Gözlememizi yapıyoruz.
Evet.
Şöyle bir bahsedelim. Evet sevgili izleyenlerimiz, dedik ki biz hem peynir kullanacağız hem sebze kullanacağız. Şu an beyaz peynir, kaşar peyniri, biraz da havuç rendeledik içerisine ve bir tutam da maydanoz koyduktan sonra ne yapıyoruz?
Evet.
Şöyle yufkamızı aldık. Yufkamızı güzel bir şekilde açıyoruz. Şöyle ortasına çok da fazla koymayacağız. Böyle tat vermesi bile yeterli. Ne yapıyoruz? Şöyle güzel bir katlıyoruz. Evet. Aynen ne yaptı? Hazır gözleme gibi oldu yani.
Hazır gözleme, evet.
Çarşıdan almanıza gerek yok. Kendiniz ne yapacaksınız?
Kendimiz yapalım diye evde
Bu şekilde hazırlayabilirsiniz.
Evet.
Ve biz tek yufkadan yaptık. İsterseniz yine yufkayı yarıya kesip de artık
yapabilir.
Evet, sayı arttırılabilir.
kullanabilirsiniz. Artırılabilir. Ama bizim iç harcımız zaten çok olmadığı için çok teşekkür ediyoruz.
Çok güzel. Elinize sağlık.
Çok sağ olun.
Çok güzel oldu.
Bu arada robotumuzda pişireceğiz. Robotumuz biliyorsunuz Çok fonksiyonlu olduğu için her şey yapabiliyoruz. Izgara yapıyoruz, tavuk ızgara, et ızgara, balık ızgara, yine sulu yemeklerimiz, pilavlarımız ve şimdi de gözleme yapacağız.
Gözleme yapacağız.
Ustamız inşallah pişirecek artık usta.
Evet. Evet, şöyle biraz ısınsın robotumuz. Hemen altını açtık. Sevgili izleyicilerimiz az bir şey ısınsın. Şimdi yavaş yavaş kızartmaya başlayacağız. Şöyle robotumuzda güzel bir gözleme yapacağız. Biliyorsunuz robotumuz hem elektrikli hem tüplü olması bizim için çok büyük bir avantaj ve alternatiftir.
Evet.
Şöyle her şey yapabilirsiniz.
Ama sahurda ne güzel olur.
Izgara, balık.
Tabii.
Evet, aynen öyle.
Sahurda da çok güzel olur. İftara da olur.
Şöyle biraz yağ şey yapalım mı yufkamızın içerisine?
Tamam, dökebilirsin ama geç yağlayacağız biz burada.
Hı hı.
Çok az böyle.
Evet, çok güzel oldu.
Şöyle yavaş yavaş.
Yani biz şu konuyu da şöyle toparlayalım son olarak. Eşlerimize saygı bize dinimizin emri ve dünya ve ahiret saadetini kazanabilmek için de bu saygıyı daim tutmamız gerekiyor. Çünkü Rabbimizin kulu sonuçta eşimiz. Bir de böyle bakmak lazım. Ben evlilikte şunu da öneriyorum. En önemli, bakın birçok sorun zaten konuşmaktan çıkıyor. En önemli düstur ya hayır söyle ya sus.
Ya.
Biz konuşurken bakalım acaba eşimize hayırlı bir şey mi tavsiye ediyoruz? Ya da bir hayrı mı hatırlatıyoruz? Ya da sonucu faydalı bir şeye gidecek bir konuşma mı yapacağız? Ya da acaba akşamki kavganın rövanşını mı almaya çalışıyoruz? Hani ya da kayınvalidenin bir şey söylediğinin lafın arkasından bir şey mi söylemeye çalışıyoruz? Bunlara bir gözlemek lazım. Kendimize bir, nefsimize bir dur demek lazım. Ağzımıza kadar gelirse tutarsak sevabı bizde. Ve onun ecri çok yüksek. Yani haklı olduğu halde hani susan kişinin ecri çok yüksek. Ama biz bazı şeyleri de söylemeyi bilmiyoruz. Şimdi üslup, bakın şöyle bir şey söyleyeyim.
Üslup çok önemli değil mi Tuğba Hanım? Yani
Hanımefendi bir şey söylüyor eşine ama haklı olduğu halde haksız duruma düşüyor. Eşi diyor ki bana dırdır yapma. Şimdi bu çok duyulur. Ya da çevrede duymuşsunuzdur.
evet, aslında kadın orada haklıdır.
Haklıdır ama söyleyiş tarzından dolayı hani kaybediyor ve haksız konuma düşüyor.
Kaybediyor.
Taramalı tüfek gibi söylememek lazım. Sakin sakin belli üslup ve şeylerimiz var bizim, önerilerimiz var kişiye yönelik. Çok önemli.
Peki Tuğba Hanım, sakin sakin söylüyorsunuz da yani sakin söylediğiniz olmadı, başkasıyla söylediğiniz olmadı, ondan sonra yani şey yaptınız olmadı, anlamadı, anlamadı.
İşte onun üslupları var, üslupları var.
O zaman ne yapacak eşler?
Ama mutlaka bir anlayacağı dil vardır. Onu biz buluyoruz.
Yani anlamadığı dil varsa peki ne olacak?
Yani şimdi kişi eğer anlamıyorsa eşi,
Bence kişiliğinde bir problem vardır o insanın.
karşı tarafın kişiliğinde bir problem vardır ama bu problem nereden kaynaklanıyor? Bu çok uzun bir konu, bu programa sığmaz. İnşallah başka bir programda konuşalım.
Evet. İnşallah.
Ama ben şöyle bir ipucu vereyim size. Küçücük bir üslup için vereyim mi buradan?
Tabii buyurun.
Şimdi psikologların da önerdiği çok güzel iletişim için bir üslup size. Bir sorununuz var.
Şimdi taramalı tüfek gibi söyleyince beyler ya da hanımlar da aynı şekilde beyi çok konuşunca sıkılır ve ikinci, üçüncü cümleden sonra dinlemezler.
Var mı çok konuşan bey? Var mıdır usta?
Vardır belki. Bize bir tane gelmişti danışan olarak.
Zannetmiyorum o kadar çok fazla. <laughs> Bir şey oranı vursan binde kaç?
Şöyle söyleyeyim.
Binde bir mi oluyor?
Yani azdır ama şöyle söyleyeyim.
<laughs>
Üçüncü cümleden sonra dinlemiyor beyler. Öyle bir istatistik var. Üçüncü cümleden sonra kesinlikle duymuyorlar. Fakat şöyle söylersek, şöyle bir şey var.
Duyarsızlar, duyarsız. <laughs>
Bizim psikologların da önerdiği bir yöntem. Biz buna yemekle de çok alakalı hamburger yöntemi diyoruz. Şimdi nasıl bir şey bu hamburger yöntemi? İki ekmek arasında veriyoruz sorunu. Nasıl veriyoruz? Şimdi mesela eşinizle çocukla ilgili bir sorun var. Çocuğun eğitimiyle ilgili. Şöyle derseniz, ya sen nasıl bir babasın, ne biçim bir adamsın, bir şey söylüyorum anlamıyorsun. Bitti. Zaten o sizi bir daha hiç dinlemez, iletişimi koparır ve daha kötü olur. Ama şöyle dersek, bakın hamburger yapacağım şimdi bunu. Ay canım sen çok iyi bir babasın, çok ilgilisin ama çocukta şöyle şöyle bir sorun var. Senin de çözmek istediğine eminim. İki güzel cümlenin arasında sorunu verdim.
Evet.
Mesela işte çocuk diyelim kötü söz söylüyor, baba da örnek oluyor. Şöyle diyelim, canım sen çok iyi bir babasın ama bazen sinirlenince kötü sözler söylüyorsun. Çocuk hemen kapıyor, örnek alıyor. Buna dikkat edeceğine inanıyorum. Bu kadar. Bu bir hamburgerdir.
Bir de şöyle bir şey var. Tatlı dil yılanı deliğinden çıkarır hesabı.
Bakın, yılanı deliğinden çıkarmak dünyanın en zor işidir.
Öyle değil mi?
Fakat tatlı dil yılanı deliğinden çıkarır sözü tatlı dilin ne kadar etkili olduğunu anlatmak için kullanılmıştır.
Ya ya.
Çünkü yılanı hiçbir şekilde deliğinden çıkaramazsınız. Bir de kış uykusundaysa zaten bir yıl orada beklersiniz.
Evet.
<laughs> O ayrı bir konu.
Ya erkekler de çok seviyor uykuyu.
Aslında şey yaparlardı mesela yılanı deliğinden çıkarmak için süt koyarlardı <laughs> deliğin önüne.
Derler ama yani dille, tatlı dilde çıkarmak için çok hani ne kadar etkili olduğunu anlatır.
Evet. Biliyorsun değil mi?
Biz bunda diyoruz ki sorunlarımızı iki güzel cümlenin arasında verelim. O zaman daha anlayışlı olur eşler ve daha az sorun çıkar. Ve daha çabuk çözülür.
Doğru.
Bunu da ben burada vurguluyorum.
Evet, çok teşekkür ediyoruz.
Rica ediyorum.
Şöyle bir dönelim bakalım ustamız ne yaptı. Sonra son dakikalara giriyoruz artık.
Evet. Katkılı
Katkılı maddelere
Evet.
maddelerle ilgili çok kısa bir şey söyleyeceğim.
ilgili. Evet, onu ben söyleyeceğim size, söz hakkı vereceğim inşallah.
Evet, onu da verelim.
Şimdi usta ne yaptık? Güzel bir şekilde gözlemeleri doldurduk.
Evet sevgili izleyicilerimiz, güzel bir gözleme yaptık bugün. Malzemeyi siz koydunuz. Biz ne yaptık? Kaşar peyniri, beyaz peynir, havuç ve maydanozu güzelce bir rendeledim. Sevgili izleyicilerimiz, güzelce bir harmanladım ve ondan sonra sağ olsun Ayşegül Hanım bize gözleme hazırladı. Hazırladığı gözleme, ben de biliyorsunuz robotumuz çok kullanışlı, çok pratik, alternatifleri çok. Her şey yapabiliriz. Bugün de şöyle gözleme yapıyoruz. Canınız ne isterse balıktan tut, kuru fasulye, pilav, kek. Gördüğünüz gibi biz tatlımızı bile robotumuzda yaptık. Her şey yapabilirsiniz. Hakikaten çok kullanışlı, çok pratik. Yani evinizde bütün tencere tavayı kenara kaldıracak bir alet sevgili izleyicilerimiz yani.
Evet usta bu arada dün sahurda, çok özür dilerim tabii tanımıyorum ama hakikaten bir bayan artık bilmiyorum, öyle bir yemek yapmış Tuğba Hanım, öyle ağır bir yemek yapmışken bütün koku mahalleye yayıldı ve artık rahatsız edecek derecede.
Yani bu kadar da ağır yemek yememek lazım sahurda, öyle
Aslında sen
Sahurda dokunur.
değil mi?
diyecektin, ablacığım diyecektin.
Ben hatta bunu paylaştım.
Bizim robota bir tane verelim.
<laughs> Face'te paylaştım artık.
<laughs> Gördüm ben, evet ablamı gördüm.
Çok böyle rahatsız oldum gerçekten, yani böyle çok şey etkilendim. Ama robotumuzda böyle gece koku ve yemek ikisi de.
Yemekte mi etkilendin, kokuda mı etkilendin?
İkisi de.
<laughs>
Ne yapabilirler? Sahurda yine robotumuza da güzel yemekler hazırlayabilirler. Öyle değil mi?
Tabii evet. Hakikaten biliyorsunuz kul hakkı, sevgili izleyiciler, komşularımızı, evet komşularımızı rahatsız etmeyelim.
Kokusuz.
Evet.
Ve rahatsız etmemek için ne yapmamız lazım? Güzel bir robot almamız lazım ve bu sıkıntıdan kurtulmamız lazım.
<laughs> Aynen öyle. Evet, güzel gözlemeler yaparsanız hiç endişelenmeyin. Etrafa kötü koku vermeyecektir. Şöyle bir gözleme yapacaklar, yanına da çayı demleyecekler.
Aynen öyle. Çay demeyecek, harika bir şey.
Sahurda gözleme çay harika olur.
Sadece gözleme değil Ayşegül Hanım, biliyorsun biz burada ne yaptık? Sucuk yaptık, balık yaptık, her şey yaptık.
Tabii her şey yaptık. Ama şimdi hani sucuk çok ağır gelir.
Evet.
Sakın ha, sakın ha.
Ay tuzlu kesinlikle.
<laughs> Hayır.
<laughs>
Bakın salam, sosis ve sucuk sahurda kesinlikle yenilmemesi
Hayır,
Evet.
gereken.
sahurda şey değil. Biz burada yaptık. Hayır, biz koku
Tabii tabii biz her şeyi yapıyoruz.
Ha, evet, doğru.
olarak, evet biz koku olarak şey yaptık yani, evet.
Doğru, evet.
Gerçekten koku vermiyor.
Evet.
Koku zerre kadar koku yok, duman yok, is yok.
Çok güzel. Evet.
Yani bir de biliyorsunuz bayanlarımız ay benim perdelerim diyor, başka bir şey de demiyor.
Evet, aynen.
Ve beyler böyle bir şey aldığı zaman kesinlikle bayanlar öyle bir sistemde bulunmayacaklar <laughs> ve öyle bir sistemde
Evet. Rahat edecekler.
Aralarında güzel bir iletişim olacak.
kurtulacaklar, rahat edecek. Aynen.
Hanımlar çok mutlu olacaklar. Beylere teşekkür edecekler.
Anlamaya çalışmak lazım.
<laughs> Ya.
Hani birbirlerini gerçekten anlamaya çalışırsanız çözüm geliyor.
Evet. Doğru söylüyorsunuz. Biraz da empati kurmaya çalışalım.
Gerçekten çözüm geliyor. Evet, bir de Allah'ın rızasını düşünelim. Hani sabretmek.
Senin robotlarla kurduğun empati gibi empati kurman <laughs> lazım.
Ya doğru söylüyorsun.
Evet, evet.
Evet ve katkılı gıdalar dedik. Şöyle çocuklarla ilgili bir iki bir şey paylaşacaktık.
Onların üzerinde birkaç şey söyleyeceğiz. Sadece çocuklar değil, büyüklere de etki ediyor aslında.
Tabii.
Özellikle asitli içecekler başta ve sakız. Bakın sakızlarda özellikle renkli, şekerli, bakın kesinlikle çocuğun beyin yapısında çok negatif etkiler yapıyor.
Bizimki çok çiğniyor mesela. Eyvah eyvah. Bakın çok önemli.
İnatçılık, bakın inatçılık.
Sakız deyip geçmeyelim.
Ayhan sakın, Ayhan. Sakız çiğneme Ayhan.
Yani inatçılık özellikle çok yaygınlaştırıyor ve DNA'yı bozuyor.
Tamam.
Çocuktaki anlama merkezlerini köreltiyor sakız.
Evet.
Bazı sakızların hepsini demeyelim de evet, genetik DNA'yı bozuyor ve özellikle hiperaktiviteyi tetikliyor.
Beyin kimyasını, genetik DNA'yı.
Yani yoksa bile çıkabilir.
Eyvah eyvah.
Çıkabilir, ciddi anlamda çıkabilir.
Evet. Peki çocuklar sakız isterse ne yapalım?
Saldırganlık hissi,
Bu şey şekersiz mi?
ya doğal sakızlarımız var ya, onları, evet, sakız aslında sakız faydalıdır.
Hı hı. Tercih edelim.
Bildiğimiz hani damla sakızı dediğimiz sakızlar çok faydalıdır.
Bir de Tuğba Hanım şöyle bir şey var.
Fakat norm yapar.
Hani kusura bakmayın araya giriyorum ama bu çok önemli bir şey. Küçük çocuğu olan hanımlar özellikle mesela dışarı çıkacaklar böyle. Bir bakıyorsunuz çantalarında muhakkak hep böyle abur cubur, işte sakız, şeker,
Cips var, sakız var, evet
Evet, bakın
işte
çikolata var.
çocuğa yapılan en büyük kendi paramızla
kraker, kektir. Hani sustursun çocuğu, sustursun diye. Çocuk orada yaramazlık yapmasın. Aman al işte bunu ye, al şunu ye. Çoğu bayan yapıyordur. Her zaman zaman ben çok dikkat ediyorum öyle şeylere.
çok büyük bir hata.
Mesela kızıyorum da bana misafirliğe gelenlere de teyzeler, amca, dayılar geldiği zaman, dayısı geldiği zaman bizim ufaklığın kesinlikle diyorum ki asla ne yapın?
Bakın hurmalı bir çikolata tarifi var bende. İnşallah bir daha konuk olursak yapalım.
Evet, tabii.
Tamam.
Onu yapıp yapıp çantalarında saklayabilirler. Hem doğal Hem de kuru yemişe alıştıralım.
Ben meyve çok yediriyorum. Tatlı istediği zaman meyve sürekli.
Meyve ve kuru yemiş. Evet, başka bir şey vermemek lazım.
Hatta yatacağı zaman bile böyle yatağında çok yapıyor çünkü çok böyle sıkılgan biraz. Anne işte bana bir şey getir, bana bir şey getir. Sıkıldığı için yani o şey değil ama hemen evet.
Ya bakın, muzlu süt verirseniz doğal, hani evde blenderdan geçirilmiş, o zaten uykuya çabuk geçişi de kolaylaştırır.
Hı hı.
Yani yarım saat içinde uyur zaten.
Biraz daha böyle meyveye ağırlık veriyoruz biz ama bilmiyorum nasıl iyi mi yapıyoruz.
Şimdi Ayşegül hem kendisi sütü çok seviyor hem çocuğa veriyor. İkisi
İçmiyor. Ya ne yapacağız bilmiyorum, içmiyor.
Onun çözümü var aslında. Çocuğa seveceği aromalarla, meyvelerle tatlandırarak, renklendirerek o şekilde verebilirsiniz.
Ya işte hiç çok denedik ama bir türlü sevdiremiyoruz. Niye böyle oldu bilmiyorum.
Hikaye oluşturabilirsiniz. Hiç oluşturdunuz mu?
Şey örnekler vererek değil mi? Evet yani sütle ilgili olmadı ama genelde
Sütle ilgili hikaye. Ama kendi oluşturacak beraber. O oluşturduğu zaman daha çok seviyor.
evet onu deneyelim.
Bir de o kendisi sütü karıştırsın, süte bir şeyler katsın, onu daha çok severek yapar ve içer.
Hı hı.
Yani böyle bir aktivite önerelim.
İnşallah bunu da tabii. Tabii bunu bütün annelere de söyleyelim inşallah.
Bir dahaki katılımımızda. Evet, evet. Bir de cipsler çok tehlikeli. Yani bu özellikle içerisinde monosodyum glutamat dediğimiz bir madde var. Bunu Çin tuzu diyorlar.
Evet, son zamanlarda çok gündemde olan bir şey bu.
Ama kanseri kesinlikle tetiklediği ispatlandı. O yüzden cipsten mümkün olduğu kadar, yani bu kızartılmış patates ürünlerden.
Cips, yine hazır fast food yemekler, biliyorsunuz patatesler kızartılıyor dışarıda yine bu benim Yusuf tavuk yaptık ya usta sen yaptın
Evet, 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 evet. O yağlar zaten,
evet.
cips diyor anne cips tavuk biz kendimiz yapıyoruz evde.
Çocuğa bir kere burada yaptık, artık çocuk alıştı, her gün istiyor.
Mısır unu, un ve yumurtaya bulayıp o şekilde kızartıyoruz tavuğu böyle kuşbaşı şeklinde cips diye yiyor çocuk. Yani bunu bu tür şeyler tabii yapıp aynen öyle üretmeliyiz.
evet, evet. Kendimiz yapıp alternatif üretmek zorundayız. Çocuğu da oyalama aracı olarak kullanmayalım dediğiniz gibi. Çünkü bu katkı maddeleri DNA'yı bozuyor. Kişilik yapısını bozuyor. İnatçı kişilik, saldırgan kişilik, agresif kişilik dediğimiz yapılar ortaya çıkıyor.
Evet.
Okullarda öğretmenlerin şikayetçi olduğu çocuklar. Mesela duramıyor çocuk.
Yerinde oturamıyor doğru. Benim kuzenim öyleydi.
Oturamıyor yani.
Amcamın oğlu vardı ufaklık.
Evet.
Kulaklarını çınlatayım Mustafa. Şimdi koca adam oldu.
Evet.
Mesela okulda sınıfa dokunulmazlığı vardı. Çünkü öğretmen bile hani doktor da şey yap, doktor tavsiyesiyle zaten kesinlikle çocuk yerinde duramıyordu. Sürekli bütün ders boyunca sınıfta geziyor.
İşte mesela o belli
Öğretmen bildiği için durumu yine idare ediyor. Ama tabii herkes de anlayışlı olmayabiliyor.
ama çok zor. Tabii. Bakın belli bir yaşa kadar aldığı katkı maddelerinden dolayı çocuk o halde.
Ve bir şey söyleyeyim, dediğiniz gibi o kesinlikle etkiliyordur. Belli bir yaşa geldikten sonra beyin tümörü gelişti. Beyninde ur oldu. Beyninin yarısı hemen hemen alındı.
Evet. Allah korusun. Evet.
Şimdi hayatını devam ettiriyor. Hani tabii ki çok sağlıklı bir insan olarak değil. Çünkü büyük bir şeftali büyüklüğünde bir kitle alındı beyninden.
Ve bence şu an anlattıklarınızı yerine koyuyorum da taşlar yerine oturuyor derler ya.
Evet, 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 evet.
Eminim ondan da kaynaklanıyordur.
Yani bunlar çok tetikliyor. Mesela biz bu sorunlarla gelen annelere beslenme önerileri hazırlıyoruz. Yani haftada örnek veriyorum işte 3 gün balık yiyecek, 3 gün ıspanak yiyecek şeklinde besin önerilerimiz var bizim. Özellikle hiperaktif, sınıfta duramayan çocuklara bazı gıdaları kesinlikle yasaklıyoruz. Mesela bakın havuç çok faydalı, birçok faydası var ama hiperaktif çocuğa verilmemesi lazım. Çünkü şeker oranı çok yüksek havucun. Hiperaktifi olan çocuk hafta içi havuç yememeli. Havucu hafta sonu yiyecek. Ki o enerjiyi atıp okula gitsin.
Evet, neler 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 var ya. Hiçbir şeye dikkat etmiyoruz aslında, öyle değil mi usta?
Mesela. Evet.
Yemek deyip geçmeyelim.
Evet, aynen.
Gerçekten bakın sadece